Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, bakın az önce de video çekmiştim. Bu logbait değilmiş. Ben bunu logbait sanıyordum. Ama karşıma gelen her beş kişiden ikisi oynuyor bu desteği. Yani gerçekten çok iyi bir deste galiba. Çok iyi bir deste galiba. Önceden de oynuyordum hatta e, ben ayna aldım bu deste sayesinde. Bildiğin ayna veriyorlar ya bir kupadan sonra. Ayna mı yoksa klon mu diye soruyorlar ya. Ben orada işte nasıl olduysa bu desteğiyle geldim oraya kadar. Bu ne abicim ya? Bu ne biçim deste? Abi, abicim bu ne biçim deste? Dur desteğe laf etmeyeyim. Yalnız gerçekten çok fena bir deste. Güzel deste de adama ne yapabilirim ki ben? Mega atıyor sürekli. Mega şövalye atacak kesin gene. Ha yok. Bari bir kere vur. Allah'ını seversen bir kere vur. Bir. İki. Ne yapıyorsun abicim? Bir sürü şey harcadı. Tomrukla yeneyim mi onu? Bak felaket kulesi. Duvar yıkıcı atacak değil mi? Bombacı. Buz ruhu atıyorum. Mega'yı öldürdüğümüz çok iyi oldu yalnız. Yoksa biz bitmiştik. İksirimi verimli harcayacağım. Çünkü Mega atarsa ben bittim. Mega şövalye atmasın bir daha ne olur. Allah'ım ne olur. Bir şövalye atayım. Tamam, ben bir kayınbabama şövalye atıp geliyorum. Ben bir kayınbabama şövalye atıp geliyorum. Arkadaşlar kesin tekrardan bir şey atacaklar. Yani mega şövalye atacak. Şövalyeyi tutmalıyız. Hayır. Oh tamamdır, tekrardan felaket kulesi döndürdük. Şövalye bizi kurtardı ya. Vallahi şövalye bizi kurtardı. Yoksa biz bitmiştik. Kulemiz, kule mule kalmamıştı. Kule mule kalmamıştı. Neyse en azından vurabiliyoruz birazcık. Ona da şükredek. iki x'e girdik. Tamamdır. Ne attı? Ya kardeşim ben atmayacak mıyım? Felaket kulesi atacak kadar beyin yok mu bende?
Alev topu. Alev topu ne yaptın? Uy, ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Fake atayım mı? <laughs> Ya abicim daha bir dur. Daha bir bismillah. <laughs> Harbiden inandı. O kadar çok yaptı ki. O kadar çok aynı numarayı yaptım ki artık adam alıştı. Ama yanlış yaptım bu sefer. Neyse dur tomruk. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Alev topu. Uy uşağım. Önden atacağım bu sefer. Lan. Ya abicim dur bir bismillahirrahmanirrahim de ya. Ben olsam mega şövalye atmadan önce iki kez düşünürdüm. Çünkü yedi iksir. Bir de adam bu kadar çok hızlı atıyor da. Oğlum hile mi yapıyor lan? yirmi kez falan atmıştır şu anda. Vuruyoruz. İşte bu. Vuruyoruz. Daha çok vuruyoruz. <laughs> Dünyanın en kötü fişekçisi olabilir mi o? Felaket kulesi. Geçe dur. Çete çete. Eyvah. Mega şövalyeyi daha sonra atacak kesin. Tamamdır. Abicim ne alaka o şövalye? Felaket kulesi. İkinci felaket kulesine döndürdüm. Nasıl döndürdüğümü sormayın ya. Harbiden nasıl döndürdüm oğlum? Bir saniye, bir alev topu daha gelse var ya. İf. Miau. Miau. Yendik. Arkadaşlar taş kazacağız da. Hoşça kalın. Ben birazdan daha devam edeceğim.